Kutlanmaktadır. Amaç yılda bir hafta için bile olsa organ nakli açısından bağışın önemini vurgulayabilmektir. Organ ve doku nakli hizmetlerinin geliştirilmesinde en önemli husus organ ve doku bağışının temini, bu bağışın artırılması için kamuoyunda bu konudaki bilgi eksikliklerinin giderilmesi, organ bağışı bilincinin geliştirilmesi, halkın organ ve doku bağışı konusunda teşvik edilmesi gereklidir. Bu konuda bütün kamu kurumlarına, basına, kanaat önderlerine, sivil toplum kuruluşlarına önemli görevler düşmektedir. Ülkemizde organ nakli ile ilgili en önemli sorun organ bağışı sayısındaki yetersizliktir. Bu sorunun temelinde ailelerin sosyal ve kültürel nedenlerle gösterdikleri direnç ve bağışın tam olarak anlaşılmamış olması yatmaktadır. Organ bağışı, organ naklinin toplum tarafından benimsenmesiyle giderek artacaktır. Biz de Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi olarak organ bağışı ve naklinin yaygınlaştırılması, bilincin yeterince geliştirilmesini sağlamak, insanlarımızın kafasında bu konuyla ilgili sorunlar varsa bunlara cevap vermek,